İyi akşamlar arkadaşlar. Takipçilerinden Hasan Bey sormuş. Kusura bakmasın, yeni şu an dönebildim. Bryat hissesiyle ilgili arkadaşlar şu an için çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü bak kendiniz görüyorsunuz zaten. Hisse hedefini yapmış ve artık hisseyi aşağı doğru getiriyorlar arkadaşlar. Uçar kaçarı yok. Yön aşağı doğru. Yani yukarıda tepki alımı yapıp yükselebilir. Ancak aşağısı görülüyor arkadaşlar ya. Aşağı getir, biz aşağı geleceğiz diyor. Başka bir şey demiyor. Aşağıda da çok ciddi geleceği yerleri var. Böyle bayağı bir kaybettireceği noktaları var. En az %50'ye kadar bir potansiyel gördüm arkadaşlar. Yani hemen gelmese de yavaş yavaş da gelse de en az %50'ye, şu andaki mevcut seviyesinde %50'ye kadar kaybettirme potansiyeli var. Ama bir anda gelmeyecek. Bakın arkadaşlar şu şekilde gelecek. Yani tepki alımı yapa yapa yapa. Yani küçük resme baktığınız zaman aslında hissenin çok da fazla aşağı geldiğini anlamayabilirsiniz ama büyük resme baktığınız zaman arkadaşlar, şu resme baktığınız zaman yönün aşağıda olduğunu görebiliyorsunuz. Ben şu an hatta sadece bu bölüme odaklandım. Aşağıdaki bölüme odaklanmadım. Grafik çok çizimleri var. O sizin şey etmenize gerek yok arkadaşlar. Ben size gerekli kısımları zaten anlatacağım. O kendim için çizdim o grafikleri. Hani şu an size çok karışık gelebilir grafik çizimleri ama onları ben kullanmam gerekiyordu. Çünkü bunlar bana hepsi lazım bunların. Ama benim genel öngörüm şu arkadaşlar. Şu çizdiğim 3 tane kanal trendi var ya, bakın şunları da kullandım. Çünkü bunlar ara dirençleri hissenin, yani tepki alımı yapıp yükselebileceği noktalar. Ancak şunu söyleyeyim, benim gördüğüm kadarıyla şu gördüğümüz çizgide arkadaşlar, bak şu kanalda artık bunu sokmuşlar icemiye. Şu kanala girmiş, şu kanala, şu çizginin arasında arkadaşlar. Ve bu hisseyi yavaş yavaş bu şekilde bu tarafa doğru getiriyorlar. Bu hisseyi yatay alma durumları şu şekilde yatay alma, tekrar yükselişe geçirme, yükselişe diyemeyeceğim ama yeni hedef şu an için görülmüyor ama şu nokta var arkadaşlar. Şu noktaya kadar var ya, 233 noktası. Belki bu noktada yatay alırlarsa, bu şekilde alırlarsa o da ayrı konu. Yani en kötü şartlarda şu 160'lı noktalara kadar da gelebilme potansiyeli hala var. Benim söyleyeceğim biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. Yukarıda tamam gideceği bir noktası var ama vallahi sıkıntılı söyleyeyim yani. Allah korusun endeksle ilgili sıkıntı olursa zaten direkt o iniş daha da hızlanır böyle. Ama şu an endeks yatayda olduğu için bir artıda bir eksi de yavaş yavaş aşağı indiriyorlar ama maalesef ki şu an için yön aşağı arkadaşlar, iyi bir şey söyleyemiyorum bu hisse için. Şu an gördüğüm kadarıyla iyi bir şey söyleyemiyorum çünkü tehlikeli diyorum, başka bir şey diyemiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ben destek ve direnç noktalarını vereyim. Hatta biraz fazla da verebilirim bu hisse için. Ancak maalesef ki aşağı, aman dikkat edin, başka bir şey demiyorum ya. Dikkatli olun. Dikkat edin arkadaşlar, dikkat. Para kolay kazanılmıyor. Ben biraz daha böyle odaklanayım daha da net olsun diye. Bizim asıl meselemiz şuradaki çizgiler arkadaşlar. Çizgiler fazla ama siz ona takılmayın. O benim için kendim özel çizdiğim çizimler. Bunlar bana lazım.
Ben sizin işinize yarayacak kısımları zaten vereceğim birazdan destekli direnç olarak. Kalemi de hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar yön aşağı dedik zaten. Bu hisse nereye kadar gelir? Yavaş yavaş geleceği için muhtemelen bu noktalara temas eder ama ben gene de vereyim, şuralardan vereyim. Temas edeceği noktalar buralar olabilir. Görülen kısımları gene de çizelim arkadaşlar. Ne? 2.83. Ben hepsini vereyim. 2.82.76. Ben 2.83 diyeyim onu kısaca. Yuvarlak olarak. Aşağıda neyi var arkadaşlar? Oraya kırması halinde şu noktaya kadar da gelebilir. Şu noktaları test edebilir yani. Şu noktaları test edebilir. 2.43. 2.43, 243 yani. Buranın da kırılması halinde bu nokta var arkadaşlar. 221 var. Aşağıdaki desteklerin hepsini vereyim. 192'si var. 1.47'si var. Bu hisseye nerede bir daha bakmak lazım arkadaşlar? Bu hisseyi bana bir daha sorun ama nerede sorun biliyor musunuz mu? Şurada hatırlatın, eğer şu kanalın altına girerse arkadaşlar, bakın şu kanallar önemli. Şu kanal bak, şu kanalı kırarsa aşağı gelirse o zaman bir daha bakalım, olur mu? Hatırlatın bana, bir daha bakalım. Şuraya girerse hisse. Şu an için aşağıda bunlar var. Aşağıda çok ciddi yerleri var. Yukarıda ise yukarıda fazla bir şey veremeyeceğim arkadaşlar. Fazla bir şey versem 27. Ya bu hisseyi yukarıda bir şey vermek de istemiyorum. Bir şurayı kırması lazım öncelikle. O nokta nedir? 348 yanlış olmasın arkadaşlar. Evet. 348, 349, 348 arkadaşlar. 381 var. 381'den sonrasını vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ondan sonra zaten 381'de biraz sıkıntılı. O noktada gelmeyebilir. Biz bunları yazalım. Yukarıda ne vardı arkadaşlar? 348'i vardı. Kırması halinde. 381'i var. Bu da maksimum yapabileceğim seviye. Aşağıdaki destekleri 283, 283 daha doğrusu. 243, 243'ün kırılması halinde 221 var. 192 ve 147. Şu an için görülen kötü seviyeler. Sizin şuraya gelirse arkadaşlar bana bir daha hatırlatın. Şu kanala girerse eğer hisse, yani 200'lü seviyelere gelirse, 240'lı seviyelere gelirse bana bir daha hatırlatın. Gerekirse bir daha analiz yapalım. Çünkü burada bir hisse durabilir. Şu noktada tekrardan biraz yataya da sarıdırabilirler ya da tekrar aşağı. Kanal değişikliği bu noktada yapabilirler arkadaşlar. Şuraya gelince muhtemelen hisseyi yataya alırlar birazcık şöyle şöyle. Ondan sonra kanal değişikliği yapıp tekrar alta bu şekilde de verebilirler. Bir bakmak lazım, incelemek lazım.
Şuraya gelince bana bir daha hatırlatın. Hemen hemen bir ay sürer arkadaşlar buraya gelmesi bu hissenin. Eğer endeksi çok kötü bir şey olmazsa tabii. Endeks kötü bir şey olursa çok kısa sürede gelir de yatay endekste buraya gelmesi hemen hemen bir ay sürer diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hisseyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hisse şu an için ben tehlikeli gördüm. Sıkıntılı, yön aşağı aşağı doğru getiriyor. Hisseyi yavaş yavaş aşağı getiriyorlar. Tepki alımı yaptıra yaptıra. Yani o tepki alımlarında para kazanmak mümkün ama bu riski almaya değer mi? O sizin bileceğiniz bir şey. Ben bir şey diyemiyorum. %20'lik bir potansiyel bırakıyor böyle tepki alımlarında ama yani arkadaşlar riskli, yani benim gördüğüm şu an için riskli tepki şu an hedefini yapmış ve aşağı artık getirebileceği noktaya kadar getirecekler bu hisseyi. Öyle bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Farklı bir analizde inşallah görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.